Abi silah artı 6 yaptım. Abi şu an basımlar çok maliyetli. Hocam inşallah 9 ayrılırız elimizdeki malzemelerle ama 7'ye zorlamaman lazım. Bak %50 ihtimali var 7'ye demirciyle. Şöyle 7'ye vurdum geçti, güzel. 8'in falan ihtimalini hatırlamıyorum. Bir 9 %20, geri kalan herhangi bir şeyi bilmiyorum ama. Şuradan bir de 8 verir misin? Adamsın. Abi bir de 5'te 1 oran ya. Hani %20 kötü bir oranımız yok. Şuradan bir de artı 9 verir misin? Ne oluyor? Bu ne? Yanmadı lan silah. Bak bak malzemelerin hepsi duruyor bak. Bu ne? Oğlum bu nasıl bir şans? <laughs> Vallahi beyler bu ne lan? Ne yapsam bir tane de yay alıp yay mı bassam? Ben böyle bir şey yaşamadım hayatımda. 7 8 9 tak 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 geçti ya. Yemin ederim ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Bak daha malzemeler duruyor. İnanılmaz kar. Bu ne oğlum? <laughs> Vallahi şok içindeyim hala bak sabahın 7'si şu an. Bağıramıyorum ama bu şansa da bir like atarsınız abi diye düşünüyorum. Vallahi inanılmaz bir silah. Hayırlı uğurlu olsun abi.